Merhaba arkadaşlar, Osmanlı Devri oyununda yeni bölümle birlikteyiz. En son Truva bölümünü oynamıştık. Şimdi ise yan görevlerden biri olan Bayramiç görevini oynayacağız. Savaş meydanında düşmanı mağlup et. altı bin yedi yüz elli altınlık ödülü varmış. Hemen savaşa git dedik. Bakalım bizi neler bekliyormuş. Çok fazla ordumuz var. Güzel. Ordu fazlaysa işimizi görür ama büyük ihtimalle sağlı sollu saldırılar gelecek. Devşirmemiz açıkmış. Devşirmenin açık olması bizim işimize gelir. Evet, şu an bekliyorum nereden saldırı gelecek diye. Gelsinler bakalım. Meydan savaşı yapacağız. Meydan savaşında at sesi duydum. Evet, karşıdan geliyorlar. Sadece okçu mu bunlar? Evet, okçular geliyor şu anda. Sadece onlar mı? Oo, sağdan attılar süvariler. Bu süvarilerden kendime bir alayım abi. Bakalım canları ne kadar. Şöyle bir gelin bana. Geri çekil şimdi. Ölmeyin hemen. Saldır. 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 Karşı tarafın at, şu savaşçılardan alsaydım daha iyiydi aslında. Gerçekten savaşçılardan alsam daha iyiydi. Savaşçılar biraz daha dayanıklı oluyorlar. Savaşçılara biraz can verdim. Ölen var mı? Yok. Şurada var mı? Yok. Tamam, temiz. Sıfır kayıpla aldık burayı. Toplan. Toplan. Şöyle geniş açı bakalım. Evet. İlk, ilk turu geri püskürttük. İkinci tura hazırlıklı bekliyoruz. Burada önemli olan toplu durmak, dağılmamak. Dağılırsanız daha kolay bir şekilde kayıp verirsiniz. O yüzden toplu durmanız lazım. Çünkü toplu durduğunuzda can veriyoruz elemanlara, askerlere. O yüzden e, toplu durmalar lazım. Evet, gelin bakayım. Hadi bekletmeyin beni. Hadi gelin. Bekliyorum. Bekliyorum. İkinci tur daha çok asker gelecek diye tahmin ediyoruz. Bakalım. Evet, kuş sesleri eşliğinde şu an düşman bekliyorum. Şöyle biraz sağ sol yapayım da ısınsınlar. Soğumasınlar. Evet, mancınıklar geliyor. Oraya atlıları göndereceğim. Saldırın. Hızlandırdım. Mancınıkları, atlıları gönderiyorum. Biçin gelin. Biçin gelin. Acımayın. Biç gel, biç gel, biç gel. Temiz. Çık geri şimdi. Çık geri şimdi. Çık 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 çık. Tamam, mancınıklarını bitirdik. Savaşçılardan kendimi alacağım. Biraz daha yaklaşsınlar. Mancınıklardan kendimi alacağım. Fazla ileri gitme. Şöyle canı al. Savaşçılardan aldım. Güzel. Şöyle biraz şey. Arkadaki okçular toplu halde çok seri atıyorlar. Ölen var mı? Var. Kaldır. Savaşçılar güçlü olduğu için çok fazla ölü verdim orada. Şunları da verelim.
Biraz daha okçuya ihtiyacım var. Bir sonraki devşirmede okçu alacağım. Toplan. Ölü vardır orada. Ölüleri kendime alacağım. on bir saniyesi var. on bir saniye sonra ölülerden kaldıracağım arkadaşlar. Okçu alacağım biraz. Savaşçı aldık. Atçı aldık. Mancınık almayacağım. Evet. Var mı şurada ölen? Bir tane mi varmış? Tamam, sen de gel. Sen de toplan. Toplan. Geniş bakalım şimdi. İki turu geçtik. Gelsin üçüncü tur. Gelsin üçüncü tur. Şurada büyük ihtimalle kaybım vardır ama onlar yok olacak orada. Onları kaldıramayacağız. Devşirmem açıldı. Diğerlerim de açılmak üzere. Güzel. Çok zorlanacağımı sanmıyorum. Şöyle geniş açı bakalım. Evet. Yukarıdan bir grup geliyor. Başka da yok herhalde. Şimdilik yok. Aa, geldiler. Yukarıdan da geldiler. Süvariler geldi. Gelsin. Süvarileri biçin abi. Şöyle can vereyim biraz. Hızlandırayım. Okçu alacağım. Güzel. Okçulardan kendimi aldım. yedi kişi alabiliyorum. Devşirmeyi yükseltmedim. Çok zorlanırsam yükselteceğim arkadaşlar. Vaziyetleri. Çok e, zorlanırsam yükselteceğim. Çok kolay olmasını istemiyorum bölümlerin. O yüzden yükseltmedim şimdilik. Param var. Yükseltmeye paramız var. Şu an yükseltmiyorum. Biraz daha zorlanmak için. Çok kolay olmasın. Mancınıklar yağmur gibi taş atıyor. Şu canı şimdi vermeyeceğim. Canı şimdi vermeyeceğim. Toplu halde vereceğim. Evet, bitirdik. E, bitti. Bu kadar mıydı? Evet arkadaşlar, bu bölümde bu kadarmış. Toplu halde durmanın faydalarını gördük. üç yüz seksen dokuz binde altınımız olmuş. Bayramiç görevi de bu şekilde geçilebiliyor arkadaşlar. Bir sonraki bölümde e, Kumkale bölümünü oynayacağız. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.